Merhaba arkadaşlar. Viyana'ya bir haftalık tatil için gittiniz. Çevre ülkeleri gezmek istiyorsunuz. En ucuza nasıl gidilir? Birkaç uygulama var. RegioJet'in kendi sitesi var. ÖBB'nin kendi hattı var. Ve şurada da OMI var arkadaşlar. Biz OMI'yi açalım. OMI ikisini de içeriyor aslında. Buradan Viyana'dayız. VİYANA'dan PRAG'a gideceğiz 14 Ekim'de ve 15 Ekim'de de dönelim. Bir gece orada kalıp dönelim. Ne kadara bilet bulabileceğiz? Uygun mu? Şimdi burada indirim kartı yok. Zaten indirim yok. Tıklayalım buradan. Şurada uygulama var. Türkçe. Türkçe'ye çevirelim. Sonra şöyle bakalım. Şimdi burada gidiş için seçim yapın diyor. Şurada bakın, farkında mısınız? Biletler biraz daha 28 euro, 22 euro, 39 falan diye, 60 falan diye gidiyor. O zaman ben ne yapıyorum? Biraz daha erken alıyorum. Çünkü Viyana'dan erken saatte binersem sabah erken saatte şeye varmış olurum. Prag'a varmış olurum. 4 saatlik bir yolculuğun sonunda. Biraz erken aldım. Şuradan daha erken trenleri göster dedim. Burada da bir aktarım, iki aktarım falan yazıyor. Eğer siz şaşırırım derseniz doğrudan direkt olan hangisi onu seçersiniz. Buradan RegioJet'in bir saatini buldum. 6.39'da Viyana'dan kalkıyor. 4 saatlik bir yolculuk var. Şurada da direkt yazıyor zaten. Bunu seçmek istiyorum. Şimdi en ucuz ve en hızlı olan buymuş. Tıkladım bunu. Bunu seçtim. Kaç euroya? 13 euroya seçtim. Şimdi de dönüş için seçmem gerekiyor. Yani bir gece kaldım. Dönüş için biraz akşam saatlerini seçeyim. Çünkü ertesi gün kalktım sabah erkenden dönüş bileti. O zaman gezememiş olurum Prag'a. Akşam saatlerini seçiyorum. Şöyle zaten bilet fiyatlarına bakarsanız 63 euro falan diye devam ediyor. Şimdi en uygunu bulmaya çalışacağım. Bakın burada daha eski, daha geç saatleri göster diyor. Ben Prag'dan daha geç saat Viyana'ya dönmek istiyorum. O zaman buradan devam edeceğim. Yukarı aşağılara doğru ineceğim. Bakacağım böyle neler var diye. Doğrudan şurada buldum bir tane. 18 Euro'ya doğrudan bir bilet buldum. Prag garından kalkıyor. Viyana Merkez Tren İstasyonu'na iniyor. Yine aynı 4 saatlik bir yolculuk. Onu da tıklıyorum. VİYANA'dan PRAG'a gidiş ve geliş toplam fiyat 30 euro 80 cent oluyor. Burada arkadaşlar bileti aldıktan sonra şurada bileti düzenle var. Tıklıyoruz buraya. Burada da maliyetler var. Eğer siz ekstra biraz daha hizmet almak istiyorsanız bu aldığınız bilet eğer 30 euro ise git gel. Burada hiçbir ücret ödemiyorsunuz zaten. Ücretsiz Wi-Fi veriyor. Klima var. Başka bir şey yok burada. Ama standartı seçerseniz 6 euro ek veriyorsunuz. Onun yanında da şu gördüğünüz gazete, dergiler, ücretsiz içecekler. Ama Regio zaten herkese bir su veriyor. Onun haricinde de 9 euro verirseniz de arkadaşlar burada gördüğünüz sessiz kısım falan, burada ne görüyorsanız prizler falan da var. Onları da ekstra olarak alabiliyorsunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.